Günaydın. Biz okula geldik. Bugün 7 Ekim Cuma ve bizim Gel Tanışalım diye bir etkinliğimiz var. Saat tam 9. Biz hazırlıklara başlıyoruz. Eşyaları taşıyoruz şu şekilde. Kocaman bir tır var. İçinde bir sürü marka var. Şimdi onları kuracağız. Kafeler Caddesi'ne. Size bütün bu süreci göstereceğim.
And of the weekend, feelings are creeping back in the deep end.
Günaydın.
What are we thinking? And when you take the time to realize
Mustafa günaydın de.
Günaydın.
I'm gone.
Günaydın.
You're moving sideways, I'm on the highway. Fast track is my way, a little frightening. And when you take the time to realize I'm gone. Moving on this one-way train, you keep trying to change my pace. Turn the page to escape all the shit you created. I'm gone. Right to nowhere is where you're going. Too colors showing, left without knowing. And when you take the time to realize I'm gone. Your vibes on display, can't unsee it. Don't wanna be it. That's why I'm leaving. And when you
Zaten tırdan daha yüksek.
Bravo Ece.
Bayağı bir şey taşıdık, bayağı bir şey kuruldu böyle. Şöyle bir alan. Mustafa bize poğaça almış bir de.
Başlayan sabahlara, biten gecelere. Şimdi bir köpeğin arkasında fotoğraf çekiyor.
Ay.
Bak bak karnını sevince nasıl şey yapıyor.
<laughs> Bir yandan da gergin ama.
Makas var mı kulüpte? Bulma şansınız var mı?
Teşekkürler.
Şekersiz mi? Bulma şansımız.
Ben çok beğendim. Katır katır ya. Kupkuru. Kıtır kıtır kanka. Hayır. Kötü bir kıtırlık olunca katır katır oluyor. İyi bir kıtırlık olunca kıtır kıtır oluyor. Peki katır kıtır. Ha, <laughs> katır kıtır. Merhaba.
Grubumuzun küçük başkanı. Grubumuzun küçük başkanı. Ben kendisinin yaveri olurum. Özel şoförü, özel koruması.
Ve meditasyonumda yardımcı oluyor.
Evet, günlük bir saatlik meditasyon. Ekrana sığamıyorum. Çok
Oo, acı. Harbi acı. Bayağı acı. Sonradan geliyor. Acı.
Aa.
Acı mı?
Oo.
Ben de deneyeyim.
Nasıl acı değil ya?
Sonradan yanıyor.
Acı acı buradan geldi daha ben yemedim daha.
Sonradan bir yanıyor.
Ben acı olacağını düşünmüyorum.
Çok bir şey ama.
Değil acı.
Kanka acı değil de tatsız tuzsuz bir şey. Bak hafif bir yakıyor.
Hepsini atsana. Sonradan geliyor.
Sonradan geliyor.
Sonradan geldi.
Acı.
Bence değil.
Hayır, halledemedim. Lanet olsun falan diye böyle bir sövüyordum arkadaşlar ama çok mutluyuz okulda.
Acı mı? Acı mı?
<laughs> Ne?
Acı mı? Acı mı?
Acı mı?
10.000 Scoville.
Bir bakayım.
10.000 Scoville değerindeki acı.
Tepkimi çek.
Tepkisini çekelim.
Biz fark ettik ki sonradan geliyor.
Evet.
Sonradan geliyor.
Sonradan geldi.
Eymen acı mı? Acı mı?
Yutkun bak sonra gelecek.
Diyeceğim. Diyeceğim. Acı.
Aa.
Sen yedin mi? Yedin mi?
Hemen tepki, hep hemen tepki.
Bir daha ye, tepkine bak.
Çok böyle şey bir tadı yok mu?
Sonradan geliyor.
Yutkununca geliyor.
Şey tadı çok şey değil mi böyle tatsız tuzsuz bir şey sonradan sanki böyle pul biberi ağzına sürüyormuşsun gibi hissiyat.
Take the time to realize I'm gone. Moving on this one-way train. You keep trying to change my pace. Turn the page to escape all the shit you created. I'm gone.
A few inches later. 3 days later. Many months later.
You keep trying to change my face. Turn the page to escape all the shit you created. I'm gone.
Ne kaldı?
Simay yemedi, Simay yemedi.
Ben yedim. Ben yedim. Tamam, ben aldım Ecem.
Çok şükür bugün de doyduk. Yine kocaman bir etkinlikle karşınızdayız arkadaşlar.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi. Ben de beğendim. Güzel.
Evet, bayağı iyi.
Birkaç tane kutu verelim, kutu açılımı yap.
Olur.
Acaba ne var kutunun içinde? Doritos kutusunun içinde acaba ne var? Little Caesars yine sponsorlarımızdan bir tanesi.
Çok güzel tadı.
Çok güzel ve sıcacık.
Gönder gönder, devam et. Durma durma. Bir daha bir daha, son bir tane daha.
Çok güzel bir etkinlik oluyor. HUGİP Gel Tanışalım. Bu etkinlik çok kalabalık. Yine çok eğlenceliyiz. Burada olduğum için çok mutluyum.
<laughs> Bu ekibe dahil olmaktan gurur duyuyoruz.
İyi ki buradayım. İyi ki HUGİP'teyim. İyi ki sizleyim.
Ya çok tatlı.
Çok duygulandım. Bu sene benim son senem.
Bu ekipte bulunduğum için gurur duyuyorum. Hepimizden. Pizzalar gelmiş. Bir saniye birazcık.
Tamam, bay bay.
Yemek molası.
Ben de Çağla, başkan yardımcısıyım. Gururla söylüyorum ve çok memnunum. Nice nice güzel senelerimize inşallah.
Ben de daha burada yeniyim.
Katıldı arkadaşımız.
Evet, iyi ki katılmışım. Süper bir ortam var.
Çıkın çıkın gelin.
Şeyi demem yok. Üç kelimeyle HUGİP. Evet.
Evet.
O zaman Üç kelimeyle HUGİP.
Üç kelimeyle HUGİP.
Samimiyet.
Enerji.
Eğlence. Kariyeri de katabiliriz. Üçten fazla oldu ama. Her şey.
Yani üç kelimeyle anlatılmayacak kadar çok şey var.
Merhaba, ben Hande. Ben de Duygu.
Böyle çok garip.
Hayatımda hiç tripod olacağım aklıma gelmiyor.
Arkadaşı tripod olarak kullanıyoruz da şu an.
Neyse, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bugün çok yorucu bir gündü. Çok da soğuk. Baksana. Keyifli bir gündü ama bence.
Evet, çok güzel bir gündü.
Evet.
Biraz yorucu ve soğuk.
Ama biz genelde HUGİP yapınca böyle saçma bir şey olacaktık
Ya tarih ya tarih yazacaktık. HUGİP gene tarih yazdı.
Etkinliğimiz bitti, şimdi taşımaya başlıyoruz. Ve yağmur başladı.
Arkadaşlar yağmur başladı.
Nasıl taşıyacağız?
Kokuyorsun dedim.
Sonunda bitti arkadaşlar.
Kahve makinemle beraber.
Kahve makinesi kazandı. Ben de bir kutu bir şeyler topladım.
Termos arkadaşıma çıktı. Bana bir şey çıkmadı.
Görüşürüz.
Ben oradan da bir şeyler kazandım.
Bay bay.
Bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere.
Instagram'dan takip ediyoruz.
Evet. Yoruldunuz mu?
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Ece'nin kazandığı şey ben. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.
Onu ver.
Arkadaşlar kapatmadan önce yine çok güzel bir etkinlik geçirdik. Çok keyifliydi. Bence ben çok keyif aldım. Yine eğlendik, dans ettik vesaire. Bir sürü ürün dağıttık. Bir sürü bir sürü ürün dağıttık. Bu Hugip'in kanalına üye olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ece'ye ayrıca teşekkürler. Ellerine sağlık bu video için. Seni çok seviyoruz. Siz de iyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Kendinize bakın. Görüşürüz.
Bay bay. Mustafa ve sensin. Mustafa. Mustafa. Mustafa buraya.
Arkadaşlar görüşürüz. Çok yorulduk.
And of the weekend, feelings are creeping back in the deep end. What are we thinking? And when you take the time to realize.